Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahtına her sene bol bol hazırlayıp kışın tükettiğimiz menemen tarifini hazırladım. Kışlık menemen hazırlarken seçeceğiniz domatesleri özellikle etli domateslerden seçmenizi tavsiye ederim. Ben toplamda iki kilo kadar domates kullandım ve bu gördüğünüz salçalık ankon domatesleri bol tuttum. Yanına birazcık da köy domatesi ekledim lezzet vermesi için. Domateslerimin kabuklarını soyduktan sonra küp küp doğruyorum. Bu soymuş olduğunuz domates kabuklarını da ziyan etmemenizi domates suyu olarak veya domates sosu olarak kaynatıp kullanmanızı tavsiye ederim. Bu gördüğünüz köy domatesleri ise zar olarak çıkabiliyor, yumuşayınca kolaylıkla soyulabiliyor. O yüzden bu zar kısımlarını atabilirsiniz. Ama dediğim gibi diğer domatesleri soyduğunuz zaman kabuklarını mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Ben domateslerimi önceden doğrayıp hazırlamıştım. Birkaç tane ilk defa yapacak arkadaşlarım için örnek göstermek istedim. iki kilo domates için toplamda iki yüz elli gram biber kullandım. iki yüz gramını bu gördüğünüz kıl biberlerden kullandım. Halka halka olacak şekilde kıl biberlerimi demetleyip doğradım. Hem lezzet hem görüntü vermesi için birazcık da köy biberi ekledim tarifime. Köy biberleri oldukça çekirdekli olduğu için çekirdek kısımlarını temizleyerek kullandım. Ve bir tane de kapya biber kullandım. Kapya biberin de yine çekirdek kısımlarını temizledim ve ince ince olacak şekilde diğer biberlerime uygun olacak şekilde doğradım. Bu tür kışlık hazırlıkları yaparken malzemelerinizi önceden doğrayıp hazır ederseniz işiniz çok daha pratikleşecektir. Ben de bütün malzemelerimi önceden doğrayıp hazır ediyorum. Tüm malzemelerimin sığabileceğinden emin olduğum genişçe bir tencereye iki büyük yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Üzerine bütün biberlerimi ekliyorum.
Biberlerimizi çok az yağda karıştırarak kavuruyoruz. Biberleri çok fazla öldürmenize gerek yok. Sadece birazcık yumuşaması ve hafifçe renginin değişmesi yeterli olacaktır. Eğer biberleri kavurmadan domatesle buluşturursanız turşu gibi bir tadı olacaktır. Bu ön kavurma işlemini mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Biberler kavrulduktan sonra üzerine domatesleri ilave ediyorum. Domatesleri de biberlerle şöyle bir karıştırıyorum. Bu karıştırma işlemiyle hem yağ her tarafına dağılacak hem de biberlerin altta kalan biberlerin tencereye yapışmamasını sağlamış olacağız. Domateslerin yumuşayıp birazcık suyunu bırakması için kapağı kapalı olarak on dakika orta ateşte kaynatıyorum. Tam on dakika sonra domatesler hem yumuşamaya başlıyor hem de suyunu bırakıyor. Şöyle göstereyim. Bakın hemen sulandığını göreceksiniz zaten. Bu aşamada tuzunu ilave ediyorum. Tuz miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben kullandığım malzemelere göre iki buçuk tatlı kaşığı kaya tuzu, iri tuz kullandım. Kışlık olarak hazırlayacağınız, uzun süre saklayacağınız tüm tariflerde turşuluk tuz veya iri tuz kullanmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde hem çok daha uzun süre dayanacaktır, yani bozulmayacak, tadında değişme olmayacaktır, hem de daha lezzetli olacaktır. Hazırladığımız menemeni toplam yarım saat kadar kapağı açık olarak kaynatıyoruz ve suyunu çekmesini sağlıyoruz. Arada bu şekilde karıştırırsanız dibine tutma veya yapışma olmayacaktır. Çok lezzetli bir şekilde bütün malzemeler pişip özleşecektir. Pişme süresi kullanacağınız malzeme miktarına göre değişiklik gösterebilir. Ben bu hazırladığım malzemelerle dediğim gibi yarım saatte menemenimi ocakta pişirdim. Orta ateşte pişirdim ve hemen sıcağıyla kavanozluyorum.
Menemenleri kavanoza doldururken bir kavanoz hunisinden yardım aldım. Bu şekilde yaparsanız kavanozlarınızın kenar kısımları batmamış olacaktır ve ürününüzde bozulma kesinlikle yaşamayacaksınız. Tabii bunu kullandıktan sonra da yine şöyle bir kenarlarını silmenizi, herhangi bir kalıntı var mı diye kontrol etmenizi tavsiye ederim. Menemeni kavanozlara sıcak olarak kaynar bir şekilde doldurduğumuz için çıplak elle dokunmamanızı, mutlaka bir mutfak havlusu veya bir eldiven kullanarak tutmanızı tavsiye ederim. Yanma riskine karşı önlem amaçlı. Daha sonrasında ise kavanozlarımın kapaklarını yerleştiriyorum ve sıkıca kapatıyorum. Tüm kavanozlama işlemlerinde, tüm kış hazırlıklarında yaptığımız gibi hem kavanozlarımızın hem kapaklarımızın önceden mutlaka kaynatılmış olduğuna, sterilize edilmiş olduğuna dikkat etmemiz gerekir ve kapaklarınızı kuru olarak kapatın. İki geri bir ileri tekniğini kullanarak sıkıca kavanoz kapaklarını kapatırsanız herhangi bir bozulma, taşma veya akma sorunu yaşamazsınız. Bu arada eğer kapaklarınız sıfır, yani hiç kullanılmamış kapak olursa çok daha iyi sonuç alırsınız. Tüm menemeni kavanozlara doldurduktan sonra kapaklarını sıkıca kapatıyorum ve kavanozlarımı ters çevirerek bir gece boyunca soğumaya bırakıyorum. Yerinden kıpırdatmadan soğutursanız vakumlama işlemi çok daha sağlıklı bir şekilde olacaktır. Ters çevirdiğiniz zaman da yaklaşık bir on on beş dakika sonra kontrol etmenizi tavsiye ederim. Eğer alt kısmında akıntı varsa kapağınız tam kapanmamış demektir ve hemen değiştirebilirsiniz ve önlem almış olursunuz. Benim kışlık menemen tarifi ile ilgili anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Umarım tarifimden ve videomdan memnun kalmışsınızdır. Hoşça kalın.